Neolitik devir yaklaşık on bin yıl önce başlamış ve yaklaşık dört bin yıl süren bir dönemdir. Neolitik terimi Yunanca'da yeni taş anlamına gelir ve bu dönemin özelliklerinden biri insanların taş aletlerini nasıl kullanacakları ve şekillendirecekleri konusunda ileri seviyede bilgiye sahip olmalarıdır. Bu devir avcı toplayıcı toplulukların daha sürdürülebilir bir yaşam tarzı için yerleşik tarıma ve hayvancılığa yönelmeleriyle tanınır. Bu, insanların doğal kaynaklara daha fazla bağımlı kalmadan beslenmeye başlamaları anlamına gelir. Yerleşik tarımın başlamasıyla insanlar belirli alanlarda yaşamaya ve toprakları işlemeye başlamıştır. Neolitik devrin en büyük dönüşümü, yerleşik yaşama geçişle birlikte gelen toplumsal, ekonomik ve kültürel değişikliklerdir. Yerleşik yaşama geçiş, daha kalabalık toplulukların oluşmasına, daha karmaşık sosyal yapıların kurulmasına ve uzmanlaşmış mesleklerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Örneğin, bazı bireyler tarımla uğraşırken, diğerleri el sanatları, ticaret veya dini ritüeller gibi farklı alanlarda uzmanlaşmışlardır. Bu dönemin diğer bir önemli özelliği, dini ve ritüel uygulamaların daha belirgin hale gelmesidir. Yerleşik yaşamın getirdiği sürekli bir yaşam alanı, insanların dini ve kültürel inançlarını somutlaştırmalarına olanak tanımıştır. Bu, tapınakların, dini yapıların ve ritüel alanlarının oluşmasına yol açmıştır. Çatalhöyük, Türkiye'nin Konya ilinde Konya Ovası'nın merkezinde yer almaktadır. Bu ova, Anadolu'nun en verimli topraklarından birine sahip olan, tarih boyunca birçok medeniyetin yerleştiği ve tarımın geliştiği bir bölgedir. Coğrafi olarak Çatalhöyük, Konya'nın batısında, Çarşamba Nehri'nin kuzeyinde bulunmaktadır. Bu nehir, geçmişte bölgenin sulama ve taşımacılık açısından önemli bir kaynağı olmuştur. Aynı zamanda Konya Ovası'nın genelinde olduğu gibi Çatalhöyük de verimli topraklara sahiptir. Bu da yerleşik tarım toplulukları için ideal bir konum sağlamıştır. Stratejik olarak Çatalhöyük'ün konumu Anadolu'daki önemli ticaret yollarına yakınlığıyla dikkat çeker. Antik çağlarda bu bölge farklı medeniyetler arasında bir kavşak noktasıydı ve bu Çatalhöyük'ün ekonomik ve kültürel etkileşimleri için büyük bir avantaj sağlamıştır. Ayrıca iklimsel koşullar da Çatalhöyük'ün konumunu etkilemiştir. Konya Ovası kıtasal iklim özelliklerine sahiptir. Bu, sert kışlar ve sıcak yazlar anlamına gelir. Ancak nehirlerin varlığı ve verimli topraklar yerleşim için uygun koşullar sağlamıştır. Bu iklim koşulları Çatalhöyük halkının tarım, hayvancılık ve diğer ekonomik faaliyetlerde nasıl bir yaşam sürdüğünü anlamamıza yardımcı olur. Çatalhöyük, ilk olarak bin dokuz yüz ellilerin sonlarında ve bin dokuz yüz altmışların başlarında arkeolojik olarak keşfedilmiştir. Ancak bu keşfin arkasındaki en tanınmış isimlerden biri James Mellaart'tır.
Mellaart, bin dokuz yüz elli sekizde bölgeye ilk defa gitmiş ve burada yaptığı yüzey araştırmalarıyla antik bir yerleşim yeri olduğunu keşfetmiştir. bin dokuz yüz altmış birde James Mellaart, Çatalhöyük'te resmi kazıları başlatmıştır. Mellaart'ın liderliğindeki bu ilk kazılar Çatalhöyük'ün Neolitik bir yerleşim yeri olduğunu ve burada yaşayan toplumun oldukça karmaşık bir yapıya sahip olduğunu göstermiştir. Kazılar sırasında birçok ev, mezar, dini yapı ve sanatsal eser ortaya çıkarılmıştır. James Mellaart'ın kazıları bölgedeki önemli buluntuları ortaya çıkarmıştır. Bu buluntular arasında duvar resimleri, heykeller, çeşitli eşyalar ve ritüel alanları yer almaktadır. Özellikle duvar resimleri ve figüratif sanat eserleri Çatalhöyük toplumunun dini ve kültürel inançlarına dair önemli bilgiler sağlamıştır. Ancak Mellaart'ın kazıları bin dokuz yüz altmışlarda bazı tartışmalara yol açmıştır. Bazı buluntuların orijinalliği ve Mellaart'ın kişisel notları üzerindeki belirsizlikler nedeniyle bu dönemdeki kazılarla ilgili bazı soru işaretleri bulunmaktadır. Daha sonraki yıllarda farklı arkeologlar ve ekipler Çatalhöyük'te kazı çalışmalarını sürdürmüş ve antik şehrin tarihini daha derinlemesine incelemiştir. Çatalhöyük, Neolitik dönemin en dikkat çekici ve karmaşık yerleşim yerlerinden biridir. Mimarisi, o dönemin toplumsal ve kültürel yapılarının bir yansıması olarak oldukça ilginçtir. Çatalhöyük, rastgele bir şehir planına sahip değil, fakat belirli bir düzen ve yapıda inşa edilmiştir. Yerleşim yerindeki evler sıkıca yan yana inşa edilmiş, sıkışık bir yapıya sahiptir. Bu, sakinlerin birbirlerine yakın ve topluluk içinde entegre bir yaşam sürmelerine imkan tanımıştır. Ayrıca şehrin dışında belirli bir sınır veya savunma yapısı bulunmamaktadır. Bu da topluluğun içindeki sosyal düzenin ve dayanışmanın önemli olduğunu gösterir. Çatalhöyük'teki evlerin mimarisi oldukça benzersizdir. Evler genellikle tek katlıdır ve dairesel bir yapıya sahiptir. Bu dairesel yapı, topluluk içindeki etkileşimi ve dayanışmayı teşvik etmiştir. Evlerin çoğu bir merkezi avlu etrafında yerleşmiştir. Ayrıca evlerin çatıları birbiri üzerine inşa edilmiş ve topluluk içindeki hareketi kolaylaştırmıştır. Çatalhöyük'teki evler sık sık ortak duvarlarla birbirine bağlanmıştır. Bu duvarlar komşu evler arasındaki bağlantıyı güçlendirmiş ve topluluk içindeki dayanışmayı vurgulamıştır. Ayrıca bu duvarlar evlerin yapısını güçlendirmiş ve korunmasına yardımcı olmuştur. Çatalhöyük'teki sokaklar belirli bir düzeni veya geniş bir planı takip etmemektedir. Ancak evlerin yan yana ve sıkışık bir şekilde yerleştirilmesi, sokakların karmaşık ve labirent benzeri bir yapıya sahip olmasına neden olmuştur. Bu, yerleşim yerinin savunma ve güvenlik açısından daha korunaklı hale gelmesine yardımcı olmuştur. Çatalhöyük, Neolitik döneminin sanatsal ifadeleriyle dolu bir yerleşim yeridir. Bu sanat eserleri, o dönemin insanların düşünce, inanç ve kültürel yaşantıları hakkında önemli ipuçları sağlar. Çatalhöyük'teki evlerin iç duvarları canlı renklerle süslenmiş ve karmaşık sahnelerle dekore edilmiştir.
Bu resimler hayvan figürleri, insan figürleri ve geometrik desenler içerir. Hayvan resimleri çoğunlukla avcılık ve topluluğun doğayla olan ilişkisini yansıtan büyük boynuzlu hayvanlar, yırtıcılar ve diğer fauna temsillerini içerir. İnsan figürleri, dans eden, avcılık yapan ve toplumsal etkileşimleri gösteren figüratif tasvirlerle dikkat çeker. Çatalhöyük'te bulunan figüratif sanat eserleri, topluluğun dini ve ritüel inançlarına dair önemli bilgiler sunar. Bu sanat eserleri genellikle küçük taş heykeller, toprak figürinler veya diğer taş objeler şeklinde ortaya çıkar. Bu figürler, tanrıça figürleri, doğurganlık sembolleri ve topluluğun kutsal kabul ettiği diğer temaları içerir. Çatalhöyük'teki sanatsal ifadeler sadece duvar resimleri veya figüratif eserlerle sınırlı değildir. Bölgede bulunan semboller belirli ritüel ve dini inançlarla ilişkilendirilmiştir. Bu semboller topluluğun dini liderleri, ritüel alanları veya kutsal mekanlarla bağlantılı olabilir. Ayrıca bu semboller topluluğun belirli dini veya sosyal anlamlara sahip olduğunu gösterir. Çatalhöyük sadece mimari ve sanatıyla değil, aynı zamanda toplumsal yapıları ve günlük yaşamıyla da dikkat çeker. Bu antik yerleşim yeri, Neolitik dönemin sosyal ve kültürel dinamiklerini yansıtan birçok bilgi sunar. Çatalhöyük'te yaşam, topluluğun günlük rutinleri, etkinlikleri ve interaksiyonları üzerine kuruludur. Arkeolojik buluntular, insanların nasıl yaşadığına dair ipuçları sağlar. Bu, evlerin düzeni, iç mekanların kullanımı, beslenme alışkanlıkları ve diğer günlük etkinliklerle ilgilidir. Çatalhöyük topluluğu temel olarak tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlamıştır. Bulgular, buğday, arpa, mercimek gibi bitkilerin yanı sıra koyun, keçi ve sığır gibi hayvanların yetiştirildiğini göstermektedir. Avcılık ve toplayıcılık da önemli bir rol oynamış olabilir. Çatalhöyük'te el sanatları topluluğun estetik anlayışını ve yeteneklerini yansıtır. Taş, kemik, boynuz ve diğer doğal malzemeler üzerinde işlenen detaylı süslemeler bu dönemin sanatsal ifadelerini ortaya koyar. Ayrıca seramik ve diğer malzemeler üzerindeki desenler topluluğun teknik ve estetik becerilerini gösterir. Çatalhöyük'ün çeşitli malzemelerin ve ürünlerin elde edilmesi için diğer bölgelerle ticaret yaptığına dair kanıtlar vardır. Bu, değerli taşlar, kabuklar veya diğer özel eşyaların bölgeye ithal edildiğini gösterir. Ticaret, topluluğun ekonomik etkileşimlerde bulunduğunu ve geniş bir ağa sahip olduğunu gösterir. Çatalhöyük'teki sosyal yapı, belirli roller, statüler ve toplumsal hiyerarşileri içerir. Arkeolojik buluntular, topluluğun liderleri, uzmanları ve diğer bireyler arasındaki ilişkileri gösterir. Ayrıca ritüel alanlar, tapınaklar ve diğer toplumsal yapılar topluluğun dini ve sosyal organizasyonunu vurgular. Çatalhöyük, tarihsel ve kültürel değerleri nedeniyle uluslararası arenada büyük bir öneme sahiptir. Bu nedenle iki bin on iki yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Ancak bu prestijli statü sadece antik yerleşim yerinin önemini vurgulamakla kalmaz, aynı zamanda onun korunması ve gelecek nesillere aktarılması için de bir taahhüttür.
Çatalhöyük, arkeolojik, tarihi ve kültürel açıdan büyük bir değere sahip olan bir antik yerleşim yeridir. Yıllar içinde yapılan kazılar ve araştırmalar bu alanın insanlık tarihindeki yerini ve önemini daha iyi anlamamıza yardımcı olmuştur. Çatalhöyük, Neolitik döneminin ve insanlığın tarım ve yerleşik yaşama geçişinin kritik bir dönemini temsil eder. Bu antik şehir, sosyal, kültürel ve dini yapılarının yanı sıra sanatsal ifadeleriyle de dikkat çeker. Duvar resimleri, figüratif sanat ve dini ritüeller, o dönemin toplumunun inançları, yaşam tarzı ve etkileşimleri hakkında derinlemesine bilgiler sunar. Çatalhöyük'ün keşfi, insanlığın geçmişine dair birçok soruya cevap arayışında kritik bir adım olmuştur. Bu antik yerleşim yeri, avcı toplayıcı yaşam tarzından tarımsal ve yerleşik yaşama geçiş sürecinin anlaşılmasına katkı sağlar. Ayrıca topluluğun sosyal yapıları, ekonomik etkileşimleri ve kültürel pratikleri üzerine bilgiler sunar. Çatalhöyük, gelecekteki araştırmalar ve keşifler için büyük bir potansiyele sahiptir. Teknolojik ilerlemeler ve arkeolojik yöntemlerin gelişmesi, bu antik şehirde daha derinlemesine kazılar ve analizler yapılmasını sağlar. Ayrıca Çatalhöyük'ün korunması, gelecek nesiller için eğitim ve bilgilendirme programlarıyla desteklenmelidir. Bu, antik şehrin tarihsel ve kültürel değerlerinin korunmasını ve gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.